Gazi, gazilik makamı ve gazilik nişanı Türk milletinin inancı ve kültürel değerler içinde en yüce rütbelerden sayılmıştır. Bizler gazi olurken kimimiz ana kucağından vatan ocağına yeni gitmiş, kimimiz yeni nişanlanmış, kimimiz yeni evlenmiş, kimimizin de yeni çocuğu olmuştu. Birimiz kolumuzu bacağımızı, birimiz de gözümüzü gözlerimizi kaybettik. Birimiz mermiyle, birimiz mayınla, birimiz de şarapnel parçasıyla yaralandık. Bu vatan toprağının her bir karışında şehitlerimizin kanı, gazilerimizin uzuvları vardır. Bizim topraklarımızın harcı şehitlerimizin kanı, gazilerimizin uzuvlarıyla karılmıştır. Bu topraklar üzerinde kim cümle kuruyorsa, şanlı bayrağımıza kim dil uzatıyorsa bizim ödediğimiz bedelden kat be kat daha fazlasını ödeyeceğini hiçbir zaman aklından çıkartmasın. Çanakkale'den Kurtuluş Savaşı'na, Kore'den Kıbrıs Harekatı'na, Fırat Kalkanı'ndan 15 Temmuz'a bu millet çelik gibi imanıyla içeride ve dışarıda hainlere karşı dimdik durmuş, her seferinde bir destan yazarak tarihe altın harflerle adını yazdırmıştır. Bu ruhu yaşayan, anlayan dava arkadaşlarımın huzurunda sesleniyorum. Bu ülke üzerinde hayal kuranlara sesleniyorum. Terör örgütlerine sırtını dayayanlara sesleniyorum. Terörist cenazelerine katılanlara sesleniyorum. Cezaevlerinde teröristleri ziyaret edenlere sesleniyorum. Kravat takmış terör hamiliğine özgürlük isteyenlere sesleniyorum. 6-8 Ekim olaylarının faillerine şeref madalyası takan, taltif edenlere sesleniyorum. Bilsinler ki vatan için bedel ödeyen kahramanlar oldukça siz hiçbir şekilde bu ülkede hayal kuramayacaksınız. Sizin hayallerinizi başınıza yıkacağız. Biz bu vatan için